Emre?
Ne yapıyorsun lan burada? Yatacak yerin yok mu oğlum senin?
Nereden buldun bunu?
Lan zibidi, burayı kim öğretti sana?
Eyvallah. Sağ ol uyandırdığın için. Biz barıştık mı seninle?
Tabii ki barışmadık. Dökülüyorsun, dökülüyorsun.
Dökülüyorum.
Selin merak etmiş seni.
Hı. Selin.
Özür diledin diye düşünüyorum. Onun da kabul ettiğini düşünüyorum.
Ben özrümü diledim.